Ya küçük yerlerde
Akına göre sorsunlar.
Geldi. Maske dağıtımı da aynı geldi. Şu anda hemen hemen her parkta, yine diğer park bahçelerde.
Akşam alır ya.
Bunu ben muhafaza edeceğim, kollayacağım, akşama gelsin alsın.
Muhafaza et, atmasın. Aldım vay vay içeri.
Uzun zamandan beri kapalı olan kahvelerimiz, lokantalarımız artık restoranlar, bazı iş yerleri, kısıtlamalar peyderpey kaldırılıyor. Şu anda kahveler açıldı, çay bahçeleri açıldı, restoranlar açıldı, lokantalar açıldı. Bazı iş yerleri açılmış oldu. Ama tabii ki tedbirli olarak açtık bunları. Tedbiri de elden bırakmamamız gerekiyor. Gerçek olan da o. Mesafeyi korumamız gerekiyor. En başta herkesin alınan tedbirlere uyması gerekiyor. Sürekli televizyonlarda izliyoruz. Neler yapılması gerektiği belli. Herkes maskesini takacak, mesafesini koruyacak ve kendi hijyenine, temizliğine dikkat edecek. Ama tabii ki işte kahvelerde oturmaydı, oturma düzeniydi, yine işte camilerimiz açıldı, camilerdeki namaz kılma düzeniydi, lokantalardaki oturma durumları. Bunların hepsinin gerekli tedbirlerini aldık. Hem emniyet olarak hem zabıta olarak kontrollerini yapıyoruz. Süreç devam ediyor. Elbette ki kısıtlamalar yavaş yavaş kaldırılacak, normalleşmeye doğru gidiyoruz. Ama biz tedbirleri elden bırakmamamız gerekiyor. Bittiğini düşünmeyelim. Şükürler olsun ilçemizde bugüne kadar herhangi bir vaka yaşamadık. Ama bu yarın olmayacak anlamında da değil. Onun için ben tüm hemşerilerimize bugüne kadar göstermiş olduğu hassasiyetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Ama bundan sonra da tedbirleri bırakmadan tedbirler Almış olarak, tedbirleri almış olarak bu sürecin devam ettiğini bilmemiz gerekiyor. Belki en önemli konulardan bir tanesi, belki en yumuşak karnımız da pazarlar olarak görüyorum. Pazarlarda çünkü insanların daha kalabalık ortamlar oluştuğu için en çok da pazarlarda dikkat etmemiz gerekiyor. Ben Lapseki pazarına gelen bütün hemşerilerimize, çevreden gelenlere özellikle şunu söylemek istiyorum. Biz mümkün olduğu kadar pazarı yaydık. İnsanların daha çok toplu alan yaratmaması için, daha çok toplu olarak kalmamaları için geniş alana yaydık. Buna rağmen artık yaz geldi. Dışarıdan gelen çok insan var. Yazlıkçılar geldiler, gelmeye devam ediyor. Şehirler arası yolların açılmasıyla, şehirler arası seyahatlerin kısıtlamasının açılmasıyla birlikte ilçemize gerçekten şu anda akın akın insanlar geliyor. Ben özellikle şunu söylüyorum. Pazar bizim gerçekten önemli yerlerimizden, bulaşıların en kolay yayılabilecek olan yerlerden bir tanesi. Vatandaşlarımız pazara geldiklerinde muhakkak ki maskesini taksınlar, mesafelerini korusunlar ve işleri bittiğinde de pazar yerini lütfen terk etsinler. Bu çok önemli. Bütün hem esnafımız dikkat etsin, hem vatandaşlarımız dikkat etsin. Süreci bugüne kadar iyi götürdüğümüzü düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da herhangi bir sıkıntı olmadan bu süreç tamamen, bu virüs tamamen bitmiş olur. Vatandaşlarımız eğer ki bundan sonraki süreçte de yapılması gerekenleri, maskesini takarlarsa, mesafesini korurlarsa, hijyenine de dikkat ederlerse inşallah bir şey olmadan bu süreci de atlatacağımızı düşünüyorum.